Hoş geldiniz. Bugün açılışı Macmillan'la yapıyoruz. Eskiden en çok sevdiğim map olduğunu söylemiş miydim? Wesker mi ya? Let's see. Oo, hayır, Nemesis. Ya alalım bari. Merhaba. Bana dönecek mi bu acaba? Dönüyor. Ah! Yay! Nemesis'le bayağıdır oynamamıştık ya. Nemesis de korkunç ha. Çok büyük. Heh. Ay! Ödüm koptu be! Manyak! Hale bak. <laughs> Tövbe tövbe ya. Ne oldu? Akıllı kız. Bak senin perkün var bende. Bu senin perkün mü acaba? Oh. Görmedim ki. <gasps> Gördüm. Gördüm. Birileri var, birileri var. Yasemin Mori'yi de severim. Akıllı bıdık düştü. Miss Lara Drev. Görmüş. Yo, görmemiş. Nerede? Gördüm.
Ya lütfen ona vurma. Lütfen. Lütfen ona vurma ya. O kız sana ne etti? 4 jeneratörde camp yapıyorsun. Tunnel yapıyorsun. Açmaya geldim. <laughs> Kızı oynatmadı ya. Ama Claudette'cim senin buradan gitmen lazım baby'm. Güzel. Nice. Ama o kızı bırakman lazım artık Nemesis. Yani boyundan posundan utan ya. Minnacık bir akıllı bıdıkla uğraşıyorsun. Ay kız öldü. Resmen kızı oynatmadı. Şimdi bu kız rage quit atmasın da ne... Bir şey söyleyeyim mi? Jeneratör yapmak lazım gerçekten. Birazcık orada oyalansın. Ha, bir almaya gitti. Oo. Borrowed Time kullandı. <laughs> Maçın izlenimi. Yazık ya. Üzüldüm ha o kıza. Genelde zaten böyle oynayan katiller aslında loop'ta falan iyi olmuyor. O yüzden böyle oynuyorlar. Çünkü tekrar yakalayamıyorlar. Yakalayamadıkları için de böyle tunnel'dı. Ay şu oyunda da başka muhabbet edemiyoruz ha. Habire tunnel'dı camp'ti, tunnel'dı camp'ti. Gel seni heal'leyeyim. Ne açacaksın? Hı? Kutundan ne çıktı?
Hayır, en azından unhook yapanı da almıyor. Direkt unhook yani olanı alıyor. Ay o basement'a mı gitti? Dur. Dursan keşke. Okey, geliyorum, tamam. Abo! Ay geri gidiyor bu. Ay böyle de olmaz ki ya. Ya bakar mısınız? Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen var ya. Öldü ki o kız. Alamadık. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Of. Another day in Dead by Daylight. Bana gel. Gözünün önünde burada jeneratör yapacağım. Nereye asacak onu? Of, oraya mı astın ya? Yo. Zar. Bendeyiz. Oo. Ay! Lol. Aa, sen gerçekten kötüsün. Bunu vurursun da herhalde. Aa, vuramadı ayol. Aa, çok kötü. Aa, ne yapıyorsun? Çok kötü. O kadar tunnel yapmasına şaşmamalı. Şöyle bir oturalım da exhaustion'ımız bir kendine gelsin ayol. <sighs> Bu arada bu oyun her açtığımda bir cızırtı oluyor. Acaba size de geliyor mu?
Şimdi... Ya öf. Ya bu nedir ya? Ay çok cızırtıyor. Ne kadar heyecanlı bir oyun değil mi? Ay! Nereden sen? <laughs> Nereden arkama geldin? Görmedim bile seni. Aa, injectemiyorum. Oo. Yavaş gidiyorum sanki. Öf be. Bana gelirse, bu arada burada düştük, onu söyleyeyim. Bura çünkü bomboş bir yer. Kendimi arkam dümdüz geliyor ya. Allah. Space'e bastım ama. Aa, çok cızırtıyor sol kulağım. Bu oyun niye böyle oldu ya? Ne oluyor be? Ne yapıyorsun ki? Ay bir dakika ya. Şunu bir halletsem ben keşke. Birazcık şöyle yapsam. Olmadı tabii. Hiç gelme Chloe. Hiç gelme Chloe. Bu demektir ki ben gidiyorum, sen hatch'ten kaç. Hayır Chloe. Niye Chloe ya? Birimiz kurtulsaydık. O ben olmasaydım keşke. Thank you. Gerek yok be. Nereden geliyor? Borrowed time'ım var sandım. Bir dakika, bir yandan da şu sesi halletmek istiyorum. Çünkü ses gerçekten sinir bozucu ya. Oy. Ne kadar bir fun game değil mi? İşte arkadaşlar, beni oyuna 2 sene falan ara verdirten böyle katiller oldu ya.
Bağırma sesine dayanamıyorum. Bu cızırtı neden oluyor acaba ya? Oyunun başlarında oluyor böyle. Bir iki ayar yapıyorum, geçiyor ondan sonra. Bir bakacağım. Kayıtları duyuluyor mu? Kayıtta duyulması çok sorun değil ama. Çok kötü bir katildi ya. Pop Goes the Weasel Deadlock. 33.000 puan almış. Yazık ki bakar mısın ya, Rebecca 8.000 puan aldı. Hiç oynattırmadı yani. Her neyse. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.